Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MemBays yeni bir videoda karşınızdayız. Ama bugün direkt düştüm de bugün Caner var yanımda. Caner'le beraber Super Muge Parkur oynayacağız. Ve ölemiyorum Caner.
Ne?
Caner ölemiyorum. Enchantlı Golden Apple yedim, ölemiyorum. TP attım. Ama şimdi öldüm. Adam geldim. Şimdi ne diyor?
Tamam hadi. Baş.
Oyun ayarı diyor. Gel. Kanka düşme. Kanka gel.
Ben bu buraya düşer bir şey. Çıksana ya.
Hop. Ne diyor? Spawn point. Zorluk. Oyun modu. Yağmur. Ne oldu şimdi? Tamam. Bir de saat. Tamam gel. Allah'ım kastı. Abi ne yapıyorsun?
Zıpladım.
Gel kanka.
Aa düştü.
Kanka map hakkında var.
Düştü.
Kurallar var. Kurallara bakayım ben bir. Tamam. Tamam, game mode 1 spawn point klasik şeyler. Blok kırmak yasak falan. Direkt başlamadı gel. Oradaki şey pressure plate'e bas.
Kanka beni
Gel kanka. Kanka. Kanka sen dava.
gelecek mi zıplamadı.
Kanka sen çok laglısın bir de biliyor musun? Kanka. Kanka.
Ha,
Ha. Hadi. Gel.
efendim.
Arkana bak. Bak düşme.
Neredesin?
Dön arkana. Bak buradayım. Kanka.
Hah.
Gördün değil mi? Ha, şimdi başlaya gel.
Hı?
Tamam. Biraz laglısın da. Kanka abi laglısın be. Az çok. La vurma.
Ben,
Sen mal mısın?
bir dakika kanka ya. Benimki kendine gelsin.
Hani kanka seninki çok mu?
Al işte merdivenden çıkamıyorum.
Al işte laga bak. Her atlarken laga giriyor.
Abi.
Geçtim. Abi. Aha.
Kanka,
Bak bak.
kanka beni bekledi.
Kanka geçmedim daha. Hop hop abi düştüm.
Kanka buradan yürüyerek böyle gelebiliyoruz değil mi?
Kanka niye yaptın?
O en sevmediğim.
Kanka niye öyle yaptın?
Kanka ne yap?
Kanka direkt öyle bastın ya. Geçmeden.
Kanka tamam geçtim ben.
Ha. Tamam abi.
Ben tabii onu
Kanka bak düşünce de oradan basma.
ben buraya gitmiyorum.
Ne? Kanka ben yapıyorum.
Kanka bir dakika sana dur.
Kanka ben yapabiliyorum, yapma bana bir şey.
Kanka bir dakika. Bir olduğun yer dur dur vurayım bir. Abi oyun dondu.
Kanka yapma. Hop hop.
Ama kanka fena laf.
Ben.
Al işte.
Kanka kendine bak.
Tabii.
Geçtim. Abi dur. Başta düştüm direkt.
Ama
Kanka geçtim ben. Bu parkur çok GG ya. Abi
kim?
bu parkurlar kolay. Yani ben buradan korkmaya başladım. Bu video 2 dakika olur. Ondan. Kanka. Kanka ben buraya geçemeyecek gibi hissediyorum. Ama geçtim. GG. Of of.
Oğlum ben geçmeden sen geçiyorsun.
Of of. Abi nerede düştüm?
Oha ne oldu?
Kanka düştü tamam bak oraya gitme. Oraya basma. Gel buradan çık. Abi atladım.
Bir dakika kanka kapıyı kapalı.
Tamam kanka. Caner. Masum bir.
Bir.
11 yaşında.
Abi.
6. sınıf öğrencisi. Geçtim.
Kim? Ya 11 yaşındayım.
Geçtim. Hop hop.
Oğlum ben 12 yaşındayım. Daha yaşım biliyor. Bir de kanka oluyoruz ya.
Hop geçtim.
Kanka yani yaşım. Oğlum ne çabuk geçiyor. Bekle beni. Bismillah. Daha bırakma olmasa ben geçeyim bir kere.
Kanka pro play. Geçtim.
Abi.
Abi dur geçemedim. Hava havadasın kanka. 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 Kanka kanka.
Oğlum niye vuruyorsun? Kanka neden vurdun ya? Ben buradaydım, bana ne?
Kanka. Ya kanka niye geçtin?
Kanka yanlışlıkla geçtim.
Geçtim.
Game mode'a.
Niye kanka?
Neyse abi.
Geçtim ya. Oraya bir...
Kanka arka taraf çünkü önceki bölüm.
Kanka salla. Abi.
Oraya ben yanlışlıkla bastım.
Düştüm. Pıçu.
Ya al vuruyorsun. Vurma.
Tamam. Hop. Tamam kanka.
Ay.
Abi dur dur. Hop geçtim. Ve ne? Tebrikler map'i bitirdiniz. Ciddi misin?
Bir tanesini bile bitirdim.
Abi Game Mode 1'e geçtim ben, dur. Patlatacağım. Ne dur çok proyum. TNT. Hep flint ver bana. Bir de flint. Flint and steel alayım. Tamam kanka ben başlıyorum. Kanka. Kanka. Caner.
Ha.
Kanka döşe.
Geldim dur kanka beni bekle.
Kanka döşeyebildiğin kadar döşe.
Kanka patladı. Benim oyun hepten çöker.
Allah'ım.
Patlat. Patlat. Ay dur.
Beyler bu arada AMK'nin yeni açılımını buldum. Allah Müslümanları korusun.
Evet çok güzel bir açılım değil mi? Şimdi bakıyoruz yorumlara, biz bunu zaten biliyoruz. Ya kanka dur.
Kanka biliyor musun?
Ne?
Ben TNT aldım ama çakmak almayı unuttum.
Kanka ben envanter açmış mıyım önceden açmışım. Kanka envanter alma başım. Abi la niye patlattın ya? Oy be. Kanka düşün. Kanka dur, bir yer kaldı. Bir yeri patlatmadık.
Niye? Acaba ya?
Kanka videoyu burada bitireyim mi?
Ben patlatacağım.
Kanka videoyu bitireyim mi burada?
Ha?
Videoyu bitireyim mi?
Bitir bitir.
Tamam ya dur, şurayı patlatasım var. Şurayı yok edeceğim abi. Ben burayı yok edeceğim dur. Hiçbir şey kalmamalı burada. Kanka full yok et. Bombalamasyon. Bu benim misyon.
Kanka. Kanka.
Hı.
Bence bölüm kısa oldu. Başka bir tane map bulalım. Durduralım şeyi. Başka bir map bulalım. Öyle yapalım.
Yok ya iyi bu. Kısa kısa videolar daha iyi oluyor benim için. Arkaya müzik de koyayım, güzel olur.
Abi bak ben command block'ta neler neler yapıyor görüyorsunuz.
Ha, millet neler yapıyor ben daha bir şey bilmiyorum. Kanka kır şuraları, kır kır. Böyle bir yer olmayacak kanka. Böyle bir yer yok. Tamam böyle bir yer yok artık. Tamam o zaman bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.